Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki NBA maçlarının tahminlerinde ve yorumlarında bulunacağız. Yani 26 Mayıs 2021 tarihli NBA maç yorumları ve tahminlerine karşınızdayız. Tabii ki ona geçmeden önce her zaman olduğu gibi dün yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız. Hızlı bir şekilde, bu kez daha kısa video olsun diye daha hızlı olmaya çalışacağım. Ve daha az detaya gireceğiz. Dünkü yaptığımız videoda Milwaukee Miami maçında Milwaukee kazanır demiştim. Hatta farklı kazanabilir bu maçı demiştim. Üçlükleri yoluna koyarlarsa, yani fazla üçlük atarlarsa, aynı dediğim gibi oldu. Fazla üçlükçü Bryn Forbes'u kullanarak daha fazla. Onu da ben söylemiştim. Sanki beni duymuşlar, dinlemişler gibi. Milwaukee farklı bir şekilde yendi. İkinci maçta da Denver Portland, Portland yine yener demiştim. Ama Denver yendi bu kez. 1-1'e getirdi. İsteyen demiştim burada Portland'ın galibiyetini tekrar deneyebilir. Çünkü üçlükçü çok fazla Portland'da, Denver'da ise üçlük atabilen yok. Ama onlar da bu maçta fazla üçlük atıp daha fazla tabii etkili oynayıp daha fazla defans yapıp maçı kazanmayı başardılar. Tabii ki Jokic'in liderliğinde diğer oyuncuların da katkılarıyla, dediğim gibi yedekten gelen Campazzo da daha fazla sayı attı. Yedekten gelen Monte Morris ve Millsap da etkili olunca, 10 sayıların üzerlerine çıkınca tabii ki daha takım olarak oynadıkları zaman kazanmayı başardılar Portland'a karşı ve durum 1-1'e geldi. Daha heyecanlı bir seri olacak. Burada tabii ki üste vermiştik. Toplam sayı üstünü 230 civarlarının üstünü alabilirsiniz demiştim. Daha garanti olarak bu gözüküyor. O da üste çıkmış oldu tabii ki bu maç. Daha garanti olarak oydu. Almış olan arkadaşlar kazanmıştır. Diğer maçta da Milwaukee Miami maçında da 226 230'un üstüne çıktı. Orada da üst gelmiş oldu. Geçen maç gibi az sayı atılmamış oldu. Böyle yaptığımız tahminlerde yani maç sonucu olarak 2'de 1 bildik. Diğerlerini bildik üst olarak. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu akşam 3 maç var. Bu akşamki maçlara geçeceğim. Fazla detaylı olmasın, fazla sürmesin diye hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Kusura bakmayın, videoda da biraz geç kaldık. İlk maçımız Brooklyn Boston. Burada fazla konuşmayacağım. İlk maçta da görüldüğü gibi Boston yine de bir şekilde karşılık vermeye çalıştı Brooklyn'i ama Big Three'ye karşı ancak bu kadar karşılık verebilirsiniz. Bu maçta da Brooklyn'in kazanmasını bekliyorum. Hatta daha etkili oyunla daha farklı bir şekilde, daha kolay bir şekilde kazanmasını bekliyorum bu maçı. Geçen maçta biraz zorlandılar ama bu maçta daha çözünürlük olarak daha fazla etkili olup kazanacaklardır. Burada size Brooklyn'in galibiyetini en az bir 4.5 handikaplı, yani bir 5 sayı ya da 7 sayı handikaplı alabilirsiniz arkadaşlar. Oran yükseltmek için iyi bir şekilde garanti olarak Brooklyn burada maçı kazanacaktır ve 2-0'a getirecektir durumu. Tabii ki Tatum çok daha iyi oynayacak bu maçta. Büyük bir ihtimalle Kemba Walker da aynı şekilde bir şekilde karşılık vermeye çalışacaklar. Ama ne kadar güçleri yetecek Big Three'ye karşı, yani Kevin Durant, Kyrie Irving, James Harden'a karşı biraz zor gibi gözüküyor. O yüzden öncelikli olarak Brooklyn'in galibiyetini 4.5 handikaplı daha sağlam oynamak isteyen arkadaşlar için, daha fazla basan arkadaşlar için öneriyorum. Ve sonra da burada 225'in üstünde toplam sayı olarak çıkmasını bekliyorum. Bu maçta fazla sayı atılacaktır. Boston'da biraz daha rahat oynayıp bu kez daha fazla sayı atacaktır. Ve Brooklyn'de daha fazla sayı atıp maçı kazanmak için 225'in üzerine çıkacaklardır diye düşünüyorum. Bunu da oynayabilirsiniz rahatlıkla arkadaşlar, 225'in üstünü. İkinci maçımıza geliyoruz. İkinci maçımız Los Angeles Clippers Dallas Mavericks maçı. Burada ilk maçta enteresan bir şekilde Dallas galibiyeti elde etti. 1-0 öne geçti. Clippers'ın kendi evinde. Yani Los Angeles Clippers artık mecburi bu maçı kazanmak zorunda. Çünkü durum kendi evinde ikinci maçta kaybederlerse işleri çok daha zor olacak. İlk maçta ne oldu diye düşünürsek, bir bakarsak, isterseniz istatistiklere bir bakabilirsiniz. Ama en büyük etkisi tabii ki Doncic'in liderliği, triple double yapması ve yanında Tim Hardaway'in yardımıyla beraber biraz da fazla değil, biraz da Porzingis'in yardımıyla maçı kazandırması oldu. Tabii ki diğer tarafta Kawhi Leonard iyi oynadı denilebilir ama Paul George düşük seviyede kaldı. Onun atışları girmedi. Bazı atışlarda Kawhi Leonard da başarısız oldu. Yani burada da yine üçlük yarışında Dallas üçlük farkıyla ve daha hızlı ataklarla maçı kazanmayı başardı. Sonunda yine Clippers çevirebilirdi maçı ama Dallas kazanmayı bildi Doncic'in liderliğinde. Bu ikinci maçta dediğim gibi Los Angeles Clippers bu şekilde oynamayacaktır. Daha fazla üçlük denemesi de yapacak. Üçlük de atacaktır. Daha etkili oynayıp daha defansif oynayıp, defansta çünkü biraz başarısız oldular. Dallas'ın oyuncularını pek durduramadılar. Açıklar verdiler hem üçlükte hem içeride. Bu maçta daha etkili defans yaparak bu maçı kazanacaklardır. Size önerim sağlam olarak Los Angeles Clippers'ın galibiyeti arkadaşlar 1.30 orandan.
İsteyen burada handikapa gidebilir ama ben handikapsız düz olarak 1.30 orandan Los Angeles Clippers'ın galibiyetini size öneriyorum. İsterseniz bunu Brooklyn'le beraber ikili olarak yapabilirsiniz ve iyi bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Toplam sayı olarak da 214'ün üstünde olacağını düşünüyorum bu maçta. Daha etkili oynayacaktır Los Angeles Clippers. En az bir 120 sayı atması gerekecek kendi evinde. Yani 120 sayı atıp maçı kazanmaya çalışacaktır. Dallas'ta tabii ki 100'ün altında kalmaz. O yüzden burada 214'ün üstünde maçın çıkmasını, gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerinde gelince tabii ki bu maçta Paul George'un daha etkili olup daha fazla sayı atmasını bekliyorum. Onu rahatlıkla deneyebilirsiniz. Mecburen de olsa bu maçta daha etkili olacak. Yani 25 sayının üzerinde Paul George'un atmasını atacaktır diye düşünüyorum. Onu alabilirsiniz. Ve diğer tarafta tabii ki Luka Doncic'in yine bir 30 sayı civarlarına çıkmasını, yani 28 sayının üstünde sayı atmasını deneyebilirsiniz. Böyle bir ikili yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yanına Kawhi Leonard'ı da eklerseniz üçlü yaparsınız. Ya da başka bir kombin olarak Kawhi Leonard'ın üstü, yani 28 sayının üstünde atmasını, o da bir 30 sayı atmak zorunda maç kazandırmak için. Ve Tim Hardaway'nin 16 sayı üstünde atmasını, Tim Hardaway'in de bu maçta üçlüklerin gireceğini, o da bir 20 sayı civarlarına çıkacaktır diye düşünüyorum. Tim Hardaway Jr.'ın da 16 sayı üstünü oynayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci kombin, ikinci ikili olarak. İlk ikilimiz dediğim gibi Paul George'la Luka Doncic. İkinci ikili de Kawhi Leonard 28 üstünde ve Tim Hardaway Jr. 16 üstünde. İsterseniz böyle denemeler yapabilirsiniz. Geçiyoruz hızlıca 3. maçımıza. En enteresan olacak gibi gözüken bir maç. İlk maçta Phoenix zor da olsa az sayı atılan bir maçta 99-90 gibi bir sonuçla etkili oynayarak Los Angeles Lakers'ı yenmeyi başardı. Tabii ki Anthony Davis daha %100 değil. LeBron James daha %100 değil. Dennis Schroeder yeni döndü Covid sonrası. O da daha %100 değil. Yani onların %100 olmaması ve kötü bir performans sergilemesi bu maçta, ilk maçta Los Angeles Lakers'a maçı kaybettirdi. Ama ikinci maçta artık istiyorlarsa ilerleme, geçen yılki şampiyonluğunu göstermek istiyorlarsa yenmeleri gerekecektir. Burada o yüzden zor olacaktır tabii ki. Chris Paul'un bir ufak sakatlığı var. Oynayacak mı oynamayacak mı maç öncesi bir bakın. Oynayacak gibi gözüküyor. Tabii ki burada Devin Booker'ın ve DeAndre Ayton'un etkisiyle beraber Chris Paul'un da maçı, oyunu yönettiği durumlar bakarsak, yani ikinci galibiyet Phoenix'in alma ihtimali var. LeBron James ile Anthony Davis bu performansı yine sergilerse.
Defans olarak iyi ama hücumda atışları çok yüzdesiz, çok düşüyor. Fizikleri de düşük şu anda. O yüzden bu maçta sanıyorum ki daha etkili oynayacaklar. Bu maçta tek maç olarak size önereceğim, isteyen alabilir. Los Angeles Lakers'ın galibiyetini bu maçta kendilerine geleceklerdir ve ne yapıp ne edip zor da olsa fizik gücüyle beraber bu maçı kazanmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki Phoenix kendi evinde kazanıp 2-0'a getirmek isteyecektir. Ama Los Angeles Lakers da bu maçı kaybedip elenme riskine girmemek için hem bu maçı kazanıp hem kendi evindeki performansına göre eline avantajı yakalamak isteyecektir ve varını yoğunu koyacaktır bu maçta. Size önerim 1.75 gibi güzel bir orandan bu kez Los Angeles Lakers'ın galibiyetini almanız. İsterseniz böyle bir deneme tekli olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada alt üst toplam sayı olarak vermeyeceğim. Çünkü az sayı atılan bir maç oluyor genelde bu maçlar. O yüzden fazla sayı beklemediğim için belli olmuyor. Ama oyuncu üst baremlerinde tabii ki Anthony Davis'i önereceğim ilk önce arkadaşlar. O da iyi bir performans sergileyip 25 sayının üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. Artık üçlükleri, ikilikleri, orta mesafeleri daha iyi girerse bu maçta 25 sayının üstünde atacaktır diye düşünüyorum maçı kazandırmak için. Diğer tarafta tabii ki de Devin Booker öne çıkartıyorum. O da 28 sayı üstünde, yani geçen maç olduğu gibi 30 sayı ve 30 sayı üzerlerine çıkacaktır. Yani maçı zorlayacaktır kazandırmak için. Ama kazandırabilir mi onu da göreceğiz. Bu ikili oyuncu üst olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tarafta Devin Booker, diğer tarafta Anthony Davis. Diğer ikili de tabii ki DeAndre Ayton 14 sayı üstünde ve LeBron James 24 sayı üstünde. LeBron James %100 olmasa da %80'ine çıkmak zorunda kalacak bu maçta. Maç kazandırmak için ondan da bir 24 sayı üstünde fazla sayı atmasını bekliyorum. Aynı şekilde DeAndre Ayton Drummond karşısında çok iyi bir şekilde durabiliyor. Defansı delebiliyor. O da 14 sayının üstünde rahatlıkla atacak gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Tabii ki Chris Paul'un asistleriyle Chris Paul da oynarsa. O yüzden ikinci ikilimiz DeAndre Ayton'la LeBron James arkadaşlar. Birinci ikili Devin Booker'la Anthony Davis'in üstleri. Bu ikilileri de kombin edebilirsiniz. Bu akşamki videomuz böyleydi. Fazla sürmesin diye daha detaylı konuşmadım. Ama öncelikli olarak diyorum işte size Brooklyn'in maçını, Brooklyn Nets'in galibiyetini 4.5 handikaplı en sağlam olarak görüyorum. Öne çıkarttığım maç bu. İkinci maçta tabii ki ikili yapmak isteyenler Los Angeles Clippers'ın galibiyetini oynayabilir. Onlar da ikinci maçı artık kendi evlerinde kaybetmezler Dallas'a karşı. Yoksa elenme riskleri büyük olacak eğer kaybederlerse bu maça da.
O yüzden ikili yapmak isteyenler bu ikiliyi oynayabilir. Diğer maçta Phoenix Lakers maçını da tekli olarak Lakers'ın galibiyetini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese kupon başarıları. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Hep beraber iyi bir şekilde kazanacağız arkadaşlar. Abone sayılarınızı da artırırsanız bizi sevindirirsiniz. Artık bir ara bu 1000 sayı, 1000 aboneyi aşmak için yardımcı olursanız bize seviniriz arkadaşlar. 1000'in üzerine artık çıkalım. Biz de rahat bir şekilde, daha iyi bir şekilde size yorum ve video atabilelim arkadaşlar. Herkese iyi geceler, bol şanslar, iyi kazançlar.